Bugünkü konferansımız Filistin'de yaşanan üzücü olaylar üzerine İsrail mallarını boykot konusunu kapsamaktadır. Boykot eyleminin tarihçesi, gerekçesi, kapitalist sistemde boykotun yeri, neden boykot etmeliyiz? Boykot gerekli midir, gereksiz midir? Boykota yönelik eleştirilerin cevapları, boykota yönelik boykotu fazlaca önemsemeyen kitlelerin buna yönelik argümanları, boykotun önemsiz olduğuna, faydasız olduğuna yönelik argümanlarına cevaplar, boykot ile nelere, ne, nerelere ulaşabiliriz? Bunun gibi konuları ele alacağız konferansta. Umuyoruz ki bilinçli tüketicilerin sayısı her geçen gün artıyor. Yani anti boykotçuların da bilinci her geçen gün artıyor. Bu noktada da toplumumuzda bir fay hattı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yine de bu fay hatlarını yumuşatmak, kırmak bizim vazifemiz. Bunun niye önemli olduğu, boykot meselesinde kapitalizmin yapısını, merkez ülkeleri, çevre ülkeleri anlayabilmek ve sermayenin nereye doğru aktığını, bizim bunu nasıl engelleyebileceğimizi doğru bir şekilde anlatırsak, özellikle tüketicinin bilincini yükseltebilirsek insanlar iradi bir şekilde boykota doğru yönelecektir diye umut ediyoruz.